Hamıya salamlar dostlar. Ben dostlar bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ben dostlar bugün O S M videosuyla karşınızdayım. Bilirəm çox beğenmiyorsunuz O S M videoları ama e, O S M ben her zaman çekeceğim yani. Beğen izlenme ama yaxşı gelir. Beğenme gelmese de izlenme gəlir diye çekirəm sizler için dostlar. İndi bir stoper almışım dostlar ama kırmızı kart var. Bir gün oynamır. Buradan çıxaq. Burada maçımız yoktu. Bu akşam başlayacak buradaki oyunumuz. Diğer komandamıza girək dostlar. Videomuz çok balaca olacaq. Uzun video çəkebil, uzun video olmayacaq. Antrenmanlardan çıxardaq bunları dostlar. Buraya bir stoper transferi lazımdı. Bir de buraya. Bir S L A transferi. Oyuncu yani. Yoktu mu S L A? Bəli var. Aldım dostlar. Bir oyuncunu da burada. Bu tarafı var imiş ayda. Bu da bizim səhvimiz ama yorulmuş, bu girsin. Bəli. Bir de orta saha transfer eləyək. S O. O S. Bəli, O S doxsan doqquzluq transfer elədik dostlar. Koke. Atalanta dostlar, Atalanta'dan mən çıxmaq istəyirəm artıq. Yəni nə qazanmaq olur? Yəni onuncu sıradayam. Çox çətinlikdir. Baxın. Və komandaya da baxın dostlar. Yəni alınmır Atalanta'da. Bugün də məğlub olsam çıxacağam artıq. <laughs> Qərarımı vermişəm dostlar. Yəni belə deyim sizlərə. Atletik Bilbao oyununu izləyək dostlar sizlerle birlikte. Keçək hətta. Qələbədir. Dostlar, Bilbao neyi aldım dostlar? Siz de dikkat edin. Çoxlu futbolcular olan bir komandanı alın. Çünkü çox pul qazana bilərsiniz. Yəni çox transfer eləyə bilərsiniz. Ona görə mən də bu komandanı seçdim. İndi baxıram harda transfer lazımdır deyə.
S L B transferini eləyək müdafiəyə. Buradan S L B. S L B. Muhteşem bir oyuncu transferi. Robertson. Muhteşem. Ve buraya girək dostlar, baxın ne kadar oyuncusu var Atletik Bilbao'nun. İndi azaldı ama çok oyuncusu var idi. Belə komandalar alın daha çok dostlar. Çünkü şampiyonluk olmak, şampiyon olmak veya üçüncü olmak veya dördüncü olmak istiyorsanız belə komanda almalısınız. Antrenmanları da eləyək bir iki kişi. Hı hı. Ve dostlar videonun sonuna geldik. <laughs> Bilirəm çok güzel videoda olmadı. Bir de dostlar başlığı da İlkin, İlkin'in kanalını koyacağım. Ona gidin, abone olun. Min abone yolunda destek olaq. Çok az az kaldı onun min abone olmasına ve herkes de destek olaq. Bu da videonun sonu dostlar. İzledinizse videonu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağ olun, salamat kalın. Allah amanında.